Evet. Bakalım bu soruya. Momentum zaman vermiş. Tamam. Şimdi momentum I. Bu da F çarpı T. 3 saniyede 48 olduğuna göre F burada 16. Burada F sabit. Neden? Şöyle bir şey yapabiliriz. 1 bölü 2 M V kare bana enerjiyi verir. M V ise bana momentumu verir. MV 48. 48 V bölü 2 bana patladık. Ha, ilk durumda bu sıfırsa başka bir şekilde çözmemiz lazım. Ne yapabiliriz? Bir formül vardı ya. Şimdi cisim önce duruyor. Sonra harekete geçiyor. Bunu da bir FT ile yapar. Momentumun etkisiyle. Momentumun birinci formülü MV eşit FT. MV burada 16 eşit. Kinetik enerji yol. Fx. Fx enerjiyi verecek bana burada. F'im 16, X'im bu. Bana E'yi soruyor. Gibidir. 16 çarpı 3, 16, hayır. 16 çarpı 4, 64. Ama şimdi bu ve bu. Bu buradan patlar. Artan olması lazım. Bu. Başka bir soruya daha bakalım. Bir de buna bakalım. Elektrik sorusu. Kalkan sürtünmesi K L Q artı Bu tamam.
Artı Q. Tanecik P'den O'ya giderken ivmesi azalır demiş. Doğru demiş. Çünkü bu buna buraya bir 4F uyguladığı durumda bu buna bir F uygular. Şuralarda bir yerde aslında oralarda değil, tam O noktasında ivme 0. Cisim L noktasına kadar ilerler demiş, yanlış demiş. P'den O'ya giderken hızı artar demiş. F net var. F net varsa hız artışı da var. Tanecik P'den O'ya ilerlerken ivmesi azalır. Kesinlikle doğru bir bilgi. Çünkü AT grafiği çizersen ivmesi azalır. VT grafiği çizersek ivmesi artar yani. Yavaşlayarak artar falan filan cart curt. Bir iki öncülünü sağlar bu. Bir de 13'e bakalım. Kepler, güneş falan filan cart curt. Tamam. Süreler aynıysa taralı alanlar eşit. Ortalama hız kesinlikle eşit. Çünkü şöyle bir formülümüz var. V ortalama çarpı T bana yolu verebilir. Evet. Gezegeni güneşe bağlayan yarıçap vektörü KL'de taralı alan, evet, kesinlikle doğru. Güneşin KL'de açısal momentumu MN. Açısal momentum hakkında burada bir yorum yapamayız. Hatta yaparız. Kesinlikle de kullanabiliriz. Çünkü herhangi bir F netimiz yok. F net yoksa momentum sabit.